Herkese selam. Bu videoda bir süredir herkesin dilinde olan Lost Ark'a bakacağız. Ee, bu oyun hepinizin daha önce de eminim duyduğu bir oyun. Çünkü inanılmaz bir şekilde yayıldı topluluk arasında. Çok büyük bir beklenti var oyuna dair. Öncelikle oyundan biraz bahsederek başlayalım. Lost Ark e, izometrik bakış açısına sahip bir M M O R P G. Asya M M O'su, batıdaki yayıncısı Amazon. Önceden farklıydı, değişti. Amazon yayınlayacak. Amazon'un yayınladığı ilk büyük oyun olacak. New World'den sonra. New World'de zaten kendi oyunları. O da bu yaz çıkıyor. Gördüğünüz gibi Play for Free in Fall diyor. Fall'da da hani tam olarak belli bir tarih vermediler henüz. Bunun neden bu şekilde açıklandığını yorumlamak gerekirse bence sebebi Diablo'nun e, seneye kalmış olması. Seneye büyük ihtimal ilk çeyreği Diablo bir domine edecek. Onun çıkış tarihi belli değil ama BlizzCon ertelendi falan. Bu yıl biraz boş kaldı M M O'lar açısından. Lost Ark'ta Diablo severlerin ilgisini çekebilecek bir alternatif. Bakış açısı sebebiyle e, bu oyun aslında yeni değil. Oyun çıkalı bayağı bir süre oldu. Kore'de üç yıldır mı, iki yıldan daha uzun süredir oynanan bir oyun aslında. Hatta ilk e, çıktığında Türkiye'den Kore'ye bağlanıp yayın açanlar falan olmuştu. Ben de izlemiştim. Ben hiç girişmedim o işlere. Şu an Rusya'da da açık oyun. E, Rusya'ya da bağlanıp oynayan çok fazla var. Bağlanıp oynama olayı V P N'le engelli olduğumuz bir sunucuya bağlandığımız için aslında legal bir olay değil ve banlanabilirsiniz. Yaptığınız her şey gidebilir. O yüzden ben size önermiyorum. Yani zaten hani bu yıl sonuna doğru geliyor oyun. Beklemek daha mantıklı. Ama illa deneyeceğim diyorsanız siz bilirsiniz. Yöntemin nasıl yapıldığına dair benim de net bir bilgim yok. Oyunla ilgili e, çok fazla detay bilgi vermeyeceğim. Oyunda çok fazla sınıf var. Herkesin kendine uygun e, sınıfı bulabileceği bir oyun. Şuradan klasları bir girelim. Mesela Mage'i seçtim. Mage'in içinde de gördüğünüz gibi ikiye ayrılıyor. Summoner ve Bard. E, Bard'ı seçersek büyük ihtimal daha böyle support'a kaçar gibi hissediyorum. E, buradan girip bunları tek tek inceleyebilirsiniz. Ben detaylarına inmeyeceğim dediğim gibi. Oyuna dair çok fazla bir şey de izlemedim. Bir ilk o bahsettiğim dönemde izlemiştim. Oyun hoşuma gitti. Beklemeye başladım ve şu an bekliyorum. Gunner'a girdiğimizde Gunslinger, Artillerist, Deadeye, Sharpshooter falan var. Bunların çoğu yoktu en başında ve hızlı hızlı eklenmeye başladı. Black Desert gibi. Doğudan gelen oyunlarda olan bir şey bu sınıf fazlalığı.
Duştan yeni çıktım, o yüzden şu an çok terliyorum. Bir yandan çok zorlanıyorum. Çok da sıcak. Ee, gördüğünüz gibi bunlar ana klaslar. Daha fazla üstünde durmayacağım. Amazon'un yayınladığı, Smilegate'in yaptığı bir oyun. Ben buraya niye girdim? Hı. Burada oyunun Steam sayfasında e, belli paketler var. Onları buradan tek tek inceleyeceğiz. Hatta buradan bakalım, ondan sonra Steam'deki fiyatlarına bakarız. Become a Founder diye oyun free to play olarak çıkacak ama Founders Edition şeyleri var işte, paketleri. Bu birçok oyunda zaten bu şekilde geliyor. Bunlardan alırsanız ne avantajı olacak size, onlara bakacağız. Gördüğünüz gibi e, Silver, Gold, e, Platin paketler var. Fiyatları burada yirmi beş dolar, elli dolar ve yüz dolar şeklinde. Fiyatlar yüksek ama tabii ki Türkiye'de bu şekilde değil Steam'de. Hepsinde beta access var. Beta'ya erişim için e, yanlış hatırlamıyorsam yaz içinde bu ay bu ay olabilir betası var. Girebileceğiniz ve Head Start var. Head Start hepsinde aynı. üç gün önceden başlıyorsunuz. Black Desert gibi değil. <laughs> Black Desert'te öyle bir gariplik vardı. Uygun paketi ya ucuz paketi alan daha geç başlıyordu falan. O bana çok garip gelmişti. Kristal veriyor. Bu da in-game currency ile şey alabiliyoruz. Tahminimce. <laughs> Bunu da incelemedim. İncelemediysen niye video çekiyorsun diyeceksiniz. Çünkü bana çok fazla soruluyor bu oyun. O kadar çok Lost Ark dendi ki abi Lost Ark, abi Lost Ark. Lost Ark geliyormuş, duydum mu? Duyduğumu belirtmek için video çekiyorum şu an. bin, dört bin, yedi bin şeklinde veriyor. Bunlar büyük ihtimal oyun içindeki cash shop dediğimiz işte kozmetik marketinde kullanabileceğimiz birimlerdir. Founders Exclusive Pet diyor. Loot toplamaya yardımcı oluyormuş petler. Bunu da buradan öğrenmiş olduk. otuz günlük Crystalline Aura diyor. Travel cost'unu azaltan bir şey var. İçinde e, bunlar oyun için buff'lar yani. Oynayanlara sorabilirsiniz. Oyunun şu an Steam, e, Twitch'te yayınını yapan yabancı yayıncılar veya işte bir şekilde o sunuculara sızan Türk yayıncılar var. Onlara gidip sorabilirsiniz. Detaylarla ilgili benim bir bilgim yok. Niye araştırmadım? Araştırmak çok mu zordu? Hayır değildi ama ben kendim deneyimleyip görmek istiyorum. Burada böyle bir otuz günlük bir buff şeyi var. Buradaki detayları öğrendikten sonra bununla ilgili daha net yorum yapabilirim. Şu an gerçekten çok bir fikrim yok. Song of Return'ün base'e dönmemizi sağlayan şey olduğunu anladım. Sadece hani Stronghold Research falan e, bu olayların detaylarını araştırmak gerekiyor. Founders Silver Title, Founders Exclusive Avatar veriyor. E, bu da üstüne bir de mount veriyor. Üç başlı binek veriyormuş. Şöyle bakalım. Evet, bineği niye göremedik? Şu siteye bakalım. Bineğin fotoğrafı yok mu?
Yok. Onun dışında Silver Supply Crate diyor. Gold Supply Crate diyor. Bunların ne farkı var? Bunlar aynı mı? İçerikleri aynı. <laughs> Silver ile Gold paketleri. Burada oyun içi para veriyor. Bu oyun free to play ama free to play oyunlarına karşı benim zaten bir ön yargım var. Umarım pay to win olmaz. Yani umarım şu elli bin gold çok yüksek bir miktar değildir. Ve umarım şu şeyler e, sürekli alınamıyordur. Şu paket yani bu paketleri büyük ihtimal bir kere alabiliriz ama hani oyun içinde şu supply crate'ler satılıyorsa o biraz sıkıntı yaratabilir. Bunlar işte level'lara gelince oyun içine bize destek olsun diye chest'ler veriyor. Ee, şimdi bu paketleri almadan oyuna başladığımızda az da olsa bir e, geriden başlamış olacağız. O zaten belli. Yani üç yüz bin silver veriyor. üç yüz bin silver elli level'da verdiğine göre az buz bir şey değil herhalde. Ama kapanamayacak bir şey de değildir diye umut ediyorum. Oyunun detaylarına dediğim gibi girmiyorum. Stronghold kısmına falan. Bunlar zaten internette videoları deli gibi var. E, Türkçe videolar da var. Çünkü oyun yeni değil. Steam'de de geldiğimizde Silver Founders Pack kırk lira, Gold yetmiş yedi lira, Platinum ise yüz kırk dört lira. Fiyatlar gayet uygun. Ee, Türkiye'ye özel fiyatlandırma yapılmış. Bayağı da düşürülmüş. Çünkü yüz dolarlık paket yüz kırk liraya satılıyor. Ee, yüz kırk dört liralık paket hoşuma gitti. <laughs> Ama kırk liralık paket de güzel. Bence bana soracak olursanız e, free to play olacağı için oyunun içinde pay to win öğeler olabilir. Amazon bunu yapar mı, yapacak mı bilmiyorum. Bu dediğim gibi Amazon daha önce bunu kıyaslayabileceğimiz bir örneği yok. New World çıkacak bir tek ama New World'de bu oyunu aynı davranmayacaktır. New World kendi oyunu çünkü. Bu oyundan kimlerin bir beklentisi olmalı? Ona gelecek olursak bu oyundan şöyle bir detay var. İzometrik bakış açısı herkes için değil. Burada görüyorsunuz zaten videonun içinde. Bu herkesin sevdiği bir şey değil. Yani bundan oyun oynarken oyun içinde rahatsız olabilirsiniz. Ama onun dışında rahatsız edecek bir şey olacağını sanmıyorum. Klasik Asya temasında bir oyun. İşte grafikler şıkır şıkır, işte karakterler ışıl ışıl. Ee, o anlamda klasik bir oyun. Ama ben bu oyun için bayağı hevesliyim. Paket almak gerekiyor bence. Yani bu paketleri almak gerektiğini düşünüyorum. Burada sistem gereksinimleri var. Bir şey kapat kapatmıyorum. Ee, bin elli Ti önerilen ekran kartı. bin Ti değil, bin elli direkt. Ee, yani çoğu bilgisayar için gayet Uygun. Yani G T X dört yüz altmışlı olan laptoplarda şu an bu oyun dışında oynanabilecek çok fazla M M O R P G yok zaten. Ama sanmıyorum G T X dört yüz altmışlı bir laptopun bu oyunu çok rahat çalıştıracağını. Ee, RAM burada önemli. sekiz gigabayt minimum. dört yüz altmışlı bir laptop olsa sekiz gigabayt RAM olmayabilir içinde. Ee, bu şekilde aşırı büyük bir sistem gereksinimi yok. Şimdi ben e, videoya ara verip gidip biraz oyunu inceledim. Ee, neyin ne olduğunu öğreneyim diye birkaç video izledim. Öncelikle kapalı beta tarihinin Temmuz ayında olduğunu bir tane yayıncı duyurmuş, söylemiş. Ee, ama bu resmi bir duyuru değil. Sadece o yayıncının kendi söylemi. Ee, emin değilim o yüzden. Oyunda dört çeşit para birimi varmış. Bu Royal Crystals e, Premium olan, bununla Premium falan alabiliyoruz. Premium dediğimiz şeyin de bu olduğunu tahmin ediyorum. Burada gördüğünüz gibi artıları var. Oyun çok fazla grind istiyormuş. Burada bu sadece tek bir videodan alıp şey yaptığım bir bilgi değil, söylediğim şey değil. Birkaç farklı yere baktım, güvenilir. Oyun bayağı grind istiyormuş. Grafikleri çok güzel. Ben hani daha önceden böyle olduğunu biliyordum ama tekrar video izlerken tekrar şahit oldum. Grafikleri çok güzel. Ee, anladığım kadarıyla şu üç yüz bin ya da yüz bin, on bin her neyse silver çok aşırı büyük etki eden bir şey değil. Yani oyun içindeki vendorlarda kullandığımız, tamirde kullandığımız vesaire para birimiymiş bu dümdüz. Para birimleri birbirine dönüştürülebiliyor. Yani e, pay to win'e pay to, pay to win bakış açınıza bağlı bu biraz. Eğer Black Desert pay to win diyorsanız bence bu oyunda pay to win'e dönebilir. Ee, tamamen bu pay to win'e bağlı. Pay to win konusuna girmek istemiyorum. Herkesin çok farklı düşünceleri oluyor. Ve insanların başkalarının düşüncelerine çok saygısı yok o konuda. Ee, pay to win olup olmadığına kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Oyunla ilgili çok fazla detaya yorum yapmayacağım. Çünkü Amazon hani Avrupa'ya yayınlarken bazı şeyleri değiştirebilir yayıncı olduğu için. Oyunun pay to win kısmını değiştirebilir. Çünkü toplulukların anlayışları farklı. Avrupa topluluğuyla Kore topluluğunun. Ee, bunun değişip değişmeyeceğini oyun çıktığında ya da kapalı beta'da görmeye başlarız. Kapalı beta'da büyük ihtimal e, cash shop çok dolu olmaz. E, onun dışında ne öğrendim? Grind çok fazla olduğu için alt karakter açıp işte sürekli grind yaparak oyuna tutunma olayı varmış oyunda. Benim şahsen bu saatten sonra hiçbir oyunda günde on saat grind yapacak enerjim yok. Sabrım da yok. Ee, öyle bir sabrım olsa zaten gider Black Desert Online oynardım. Çok güzel bir oyun. Çok fazla grind isteyen bir oyun ama gider Black Desert oynardım.
Lost Ark'ı da deneyeceğim. Ben paket alır mıyım? Büyük ihtimal Silver veya Platin paketi alırım çünkü hani bunu oyuna giriş amaçlı alırım. Bunu da gerçekten oynayacak olursam, hani gerçekten oyun başlamasına yakın, işte kapalı beta'dan sonra falan oyunu beğenirsem alırım. E, beta access diyor, farkındaysanız bu beta'ya girebilmek için e, bu paketleri alacaksanız şimdi almanız faydalı olur. Çünkü beta önümüzdeki ay olursa mesela e, beta access'iniz boşa gitmemiş olur ama bu paketi gidip Eylül ayında alırsanız beta access eğer oyun açılana kadar sürmez de sınırlı bir süre için olursa, işte atıyorum Eylül'e kadar bitmiş oldu ve siz Eylül'de Silver paketi aldınız. Beta access'in bir anlamı olmaz. E, oyunun betasının oyun açılana kadar sürme ihtimali de var. Hani direkt işte kapalı beta bitti artık biz bunu açık beta'ya geçiriyoruz deyip öyle bir şey de yapabilirler. Ve fall e, diye tarih verdikleri için zaten bu fall Ekim'de olabilir, Kasım'da olabilir, bilemeyiz. Ama hani Steam'de yazdığı gibi otuz bir Aralık olduğunu hiç sanmıyorum ben. otuz bir Aralık'a kadar durmazlar. Onun dışında ben bu oyunu deneyeceğim. P V P'sini etkileyen pay to win bir öğe yokmuş. Bunu okudum. Ama hani bunlar biraz yorumla alakalı bir şey. Herkes yorum yapıyor. Bazı insanlar grind'i çok sevdiği için buna asla problem yokmuş gibi bakıyor. Bazı insanlar benim gibi grind'i sevmediği için bunun oyunu etkilemesini istemiyor. Bence keşke şahsen kırk liradan değil de yüz liradan başlayan paketlerle yapsalardı. Oyunu da aşırı grind isteyen bir oyun olmasaydı ya da böyle para çekmemizi, para yatırmamızı gerektirecek bir oyun olmasaydı. Para yatırmamızı gerektir, gerektirmeyeceğini oyun çıkmadan maalesef anlayamayız. Bu konuda ben e, ön yargılı yaklaşacak olursam Asya pazarından gelen oyunlarda genel olarak para yatırmaya yönlendirme veya grind'a yani ağırlık verdirme oluyor. Çünkü oranın insanı onu seviyor ve oyunlar onlara göre aslında yapılıyor. Ama Lost Ark'ta işler değişebilir. Bilmiyorum. Bu yani kimsenin dediği bir şeye inanmayın. Çünkü insanlar hani Rusya sunucusunda kimsenin dediği bir şeye inanmayın yanlış oldu. Başkalarının dediklerine çok fazla inanmayın. Çünkü Rusya sunucusunda ya da işte Güney Kore sunucusunda bunu deneyip oynayan insanın söylediği şey Avrupa sunucusunda geçerli olmayabilir. Bunun en büyük örneği Black Desert. Onun sunucular arasında çok büyük farklar vardı eskiden. Şu an galiba daha kapanıyor farklar. Kendimiz denemeden yorum yapmayalım diyorum ben. Lost Ark'la ilgili bu kadar benim elimde olan bilgiler. Bu, bu videoyu neden yaptım tekrar söyleyeyim. Çok fazla işte Lost Ark sorusu geliyordu. Lost Ark ne zaman? Lost Ark'ı biliyor musun? Lost Ark'a baktın mı? Baktık. Beraber baktık şu an. Ben dediğim gibi heyecanlıyım bu oyun için. Ee, çıktığında beraber de incelemiş oluruz. Yayınlara katılmak istiyorsanız Twitch'i takip etmeyi, Discord'a katılmayı, sosyal medyadan takip etmeyi ve kanala abone olmayı tabii ki unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.